Bu petek yaparken bir arı iş başında görülüyor burada. Yine aynı şekilde propolis toplarken arılar.
O nedir propolis?
Bu
Bilmiyorsun.
<laughs> ben de hatırlayamadım.
Ne?
Evet.
Arılar çok çalışkanlar. Bayağı bir şeyler. Her derde deva hemen hemen.
Maşallah.
Maşallah.
Evet.
Burada da altıgenlerin düzgünlüğü ve hiçbir ek yeri görülmüyor.
Hı hı.
Kenardan başlamalarına rağmen. Özel bir açıyla yapıyorlar zaten. Burada yan tarafa tutturulmuş olan.
Aa, çok çalışkanlar ya.
Patiler
Hı hı.
Evet.
çiçek tozlarına kaplanmış.
Evet.
Bal toplamaya gittiklerinde böyle nektar toplarken.
Gıcır gıcır bak üst baş görüyor musun? Vernikli gibi kanat da öyle gıcır gıcır saydam plastikten yapmış gibi. Tüyleri müyleri her şeyi pırıl pırıl maşallah.
Evet, maşallah.
Ha patiyi doldurmuş o, polenle doldurmuş.
Evet.
Evet. Evet. İnşallah.
O torbayı onu nasıl dolduruyor patisini o ya?
Evet ya.
Orada özel keseleri var hocam inşallah.
E ama nasıl yapıyor? Tek tek dolduruyor mu? Ne yapıyor?
Evet, o şekilde.
Allah Allah. Onu bir araştıralım, onu nasıl dolduruyor?
İnşallah. Propolis antibakteriyel reçineli madde demekmiş hocam inşallah. Arı poleni.
Ha, bunlar kendileri imal ediyor bunu değil mi?
Evet, evet.
Evet. Antiseptik olarak kullanıyorlar.
Evet, antiseptik olarak kullanıyor. Evet.
Evet.
Temizlikte kullanıyorlar.
Temizlikte. Şimdi bak, patileri onu doldurmuş.
Hı hı.
Karnının altından plakalar halinde bal mumu çıkıyor.
Evet.
Kuyrukta tabancası var.
Evet.
Bir durum olduğunda değil mi, karşısındakini vuruyor.
Evet.
Zehirli iğnesi var. Bal çıkarıyor. Bal hazırlıyor.
Bu propolisi yapıyor.
Arı sütü yapıyor.
Evet. Evet.
Propolis yapıyor.
Propolis'te de mumyalama için kullanıyorlar onu. Bir düşman girip de öldürdükleri zaman onu mumyalıyorlar.
Yani bu çok çok olağanüstü bir şey. Maşallah.
Bir nevi mumyalama.
Bayağı bir olağanüstü bir şey. Doğayı zaten anlamak.
Maşallah.
İşte arıyı Allah onun için Kur'an'da örnek olarak göstertiyor.
Evet.
Mesela 1 kilometre ötede bir çiçek yığını var. Geliyor arkadaşlarına güneşe karşı bir dans yapıyor.
Hı hı.
Çiçeğin yerini tam koordinatlarını bildiriyor. Arkadaşlar da gidip eliyle koymuş gibi oradaki çiçekleri gidip buluyorlar.
Evet.
Şimdi bir insana bunu öğretmeye kalksan, yani bir saat öğretmeye kalksan yine anlamaz.
Evet.
Çünkü her 4 dakikada bir güneşin akışına göre yeniden bilgi veriyorlar.
Hı hı.
Yani Profesör olsa ve eğitim görse, insanlardan önce de anlatmıştım, arı gibi küçülseler, aynı imkanları versen, dünyanın bütün akıllı bir adamlarını bir araya getirsen bir tane peteği yapamazlar.
Yok, yapamazlar.
Ya mesela o arıların yavruların tek tek beslenmesi var.
Evet.
Evet.
Ya insan atlar unutur, bir tanesini unutmuyorlar.
Hı hı.
Ve beslenme saatlerinde hiç şaşırmıyorlar. Tam saatine gidip arı sütüne besliyorlar.
Evet.
Evet.
Birini daha farklı besledikleri için o kraliçe arı oluyor.
Evet.
Sadece bir tanesini besliyorlar.
Mesela kraliçe arının nasıl besleneceği ayrı. Onu da çok iyi biliyorlar.
Evet.
Onu ayrı besliyorlar.
Evet.
O da bayağı iri yarı bir şey oluyor değil mi?
Evet. Yani genetik olarak hiçbir fark olmamasına rağmen sırf beslenme farkından dolayı kraliçe arı oluyor inşallah.
Evet.
Polen toplamaya geliyor. Polenler.
Kapıda bekçi arılar oluyor değil mi?
Evet.
Bu farklı arı galiba. Siyah. Hiç
Evet.
Olabilir, evet.
öyle bir tanesini görmedim.
Arıların birçok çeşitleri var inşallah.
Evet. Bu yaban balığı da çok iyi oluyor olabilir.
Evet.
Hazreti Yahya'nın yaban balığı yediği söylenir.
İnşallah.
Hazreti Yahya'nın, evet. Yaban balığı.
İnşallah.
Onda da bir şey olabilir yani, o bir özelliği.
Evet.
İnşallah.
İnşallah.
Mesela bu da bir arı cinsi, bu da değişik.
Evet.
Üzümlerde falan olurdu bu daha çok.
Evet.
Ankara'da böyle Hasan Dede üzümü vardı. Çok reçelli ve tatlı.
İnşallah.
Hı.
Onun kasaları olurdu. Ben çocukluğumda görürdüm. Bu arılar onun üstünde çok fazla olurdu. Büyük bir iştahla yiyorlardı onun şekeri ama dışarı taşıyordu şekeri.
İnşallah.
Yani çok abartılı tatlı, çok şahane bir üzüm türü. Ama o satılmıyor niyeyse.
Hmm.
Yani çok şıralı ve yani reçeli andırıyor neyse şırası. Öyle öyle güzel. Yani dışına vuruyor.
Evet.
Yani bir meyve suyunun şekerinden daha fazla gibi tadı.
Acaba besleni mi var? Çünkü arı da besleniyor ya. Şerbetli suyla onları yediriyorsun. İşte benim çünkü komşum yapıyordu işte Gemlik'te. Onlar işte şerbet yapıyor onlara. Onlara yemek hazırlıyor işte, içiyorlar oradan. Ama işte bizim bahçelere hep geliyordu onların arıları. Hatta arkadaşım dedi ki bunlar bizim arılarımız <laughs> diyordu. Hep besliyorlar arıları.
Sen ne güzel huylusun sen. Sen ne temiz insansın sen böyle maşallah.
Hocam yine sizin kitabınızdan ayrıca bir saldırı ya da bir yangın sonucunda kovanda herhangi bir tahribat meydana geldiğinde de bal mumu üretmeyen arılar birdenbire bal mumu üretmeye başlıyorlar.
Niye?
Yetişkinler. O tahribatı ortadan kaldırmak için. Tahribat.
Ya kardeşim şu arı, sırf şu arı olayı, yani bir Darwinist'in, bir materyalistin iman etmesi için binlerce kere yetecek gibi.
Hı hı.
Binlerce kere.
Bir de bunların kromozomlarındaki harikalıklar. Mesela kromozomunda arının nasıl bal yapacağı, balın kalitesini nasıl ayarlayacağı, arı sütünü nasıl yapacağı, onun kalitesi, arı sütünde hangi vitaminlerin olacağı kodlu, kromozomlarına kodlu hayvanın.
Hı hı.
Yani hangi mineraller hangi oranda? Mesela B vitamini ne kadar olacak, C vitamini ne kadar olacak? Yavrulara ne zaman yiyecek verecek? Kapıdaki arıların durumu, yani ayrıca ahlaki bilgi de kodlu.
Evet.
Bakın bu çok acayip yani.
Hı hı.
Yani tavır bilgisi, davranış bilgisi de kodlu.
Hı hı.
Yani zannediyor ki insanlar sırf fizik görünüme ait bilgiler. Mesela kaşı, gözü, kolu, bacağı.
Hı hı. Evet.
Bunun dışında ruhi bilgiler de kodlu. Yani mesela kapıda bekçiliği kaç arı yapacak? Bu kodlu. Altıgeni nasıl yapacaklarına ait bilgi kromozomlarına kodlu. Arının kafasında var o bilgi.
Evet.
Kromozomlardaki o kodlu bilgiye göre gidip o altıgeni yapıyor.
Hı hı.
Evet.
Mesela balın kıvamının ayarlanması. Balın klasik bir kıvamı var. Mesela çok sıvı da olabilir,
Hı hı.
Evet.
çok katı da olabilir, değil mi?
Katı olabilir. Evet.
Öyle değil. Tam kıvamında yapıyor. Mesela o altıgen peteklerin açıyla yapılması gerekiyor. Şöyle ters açıyla.
Hı.
Şu şöyle açıyla yapılıyor. Ki bal akmasın dışarıya.
Evet.
Doldurdukça kapağını kapatıyor. Doldurdukça kapağını kapatıyor. Doldurdukça kapağını. Tam dolduğunda tamamen kapatıyor.
İşte.
Ve inceliği mesela tam o incelikte yapıyorlar. Mesela çok kalın yapmıyor. Çok da ince yapmıyor.
Evet.
Tam ayarında yapıyor.
Tam ayarında evet.
120 derece değil mi açısı?
Evet hocam.
120 derece. Kardeşim pergel yok, letki yok, ellerinde açı ölçer yok.
Milyonlarca yıldır hiç değişmiyor. Hep öyle.
Adamlar milyonlarca yıldan beri kodlu. Allah diyor ki 120 derece açıyla yapacaksınız.
Hı.
Onların kromozomuna Allah onu yazmış. Hayvan oradan çıkar çıkmaz eliyle koymuş gibi onu yapmaya başlıyor.
Evet.
Aynısıyla. Mesela kovanın havalandırılması gerekiyor. Kromozomunda kodlu hayvanın. Aynısıyla havalandırıyor. Mesela ısının düşürülmesi gerektiğini düşürüyor. Isının artırılması gerektiğinde bir anda hamama çeviriyor içeriye. Acayip ısıtıyorlar.
Hı.
Hatta ısıyı yükseltip böcekleri yakabiliyorlar içeride.
Evet.
Değil mi? O büyük böcekleri.
Evet. 50 dereceye kadar çıkartıyorlar. O onları evet.
Mesela eşek arısını 50 derece sıcaklıkta yakıp öldürüyorlar. Isıyı yükseltebiliyorlar.
Hı hı.
Sonra da propolisle kaplıyorlar bal mumuyla böyle.
Evet. Antiseptik maddenin kokuşup bozulmasın diye de mumyalıyorlar.
Evet.
Onu da vücutlar üretiyor. Yani kendileri yapıyorlar. Bu da kromozomlarında kodlu.
Evet.
Kardeşim hangi biri tesadüf bunun ya? Etmeyin, çatmayın. Bunu nasıl açıklarsın tesadüften yani?
Bu dansları da çok apayrı bir mucize.
Ya mesela nasıl dans edecek kromozomunda kodlu? Yani bunu yalnız bunlar anlattıklarımız var ya.
Arıları bir bir numaralayarak, filmlerini çekerek bilim adamları tarafından ince ince tespit edilmiş, ondan sonra anlatılıyor bunlar.
Evet.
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 Yani %100 kanaat getirilip ondan sonra açıklanıyor.
Tabii.
Ve bir kere, iki kere, üç kere değil, yani defalarca laboratuvar tespiti yapıldıktan sonra açıklanan bilgiler bunlar.
Hı hı. Tabii.